Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle beraber Papara üzerinden günde 100 TL'ye kadar para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve videoda anlattığım tüm linklerin de açıklama kısmında linkleri bulunmakta. Videodaki sitenin de linki açıklama kısmında bulunmakta arkadaşlar. 900 aboneye çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Bunun için de kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Anlamadığınız yer olursa vesaire veya bana destek olmak istiyorsanız açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelerek hem benimle burada konuşup oyun oynayabilir hem de sorularınızı yardımlaşma bölümünden paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarımızın paylaştığı gibi link kısaltma sitelerinin linklerini, Telegram'ın linklerini veya referans linklerinizi burada paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yoktur. Sohbette eğer paylaşırsanız ya mute ya da ban yeme riskiniz bulunmakta. Haberiniz olsun. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, videoya geçiyoruz. Açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz ve linke tıkladıktan sonra Enter tuşuna basıyorsunuz. Buraya bastıktan sonra arkadaşlar ad, soyad, telefon numarası, e-posta adresi ve şifre diyorsunuz. Eğer açıklama kısmındaki linkten kayıt olmak istemiyorsanız ve kayıt oluyorsanız şu anki buradaki referans kodunu görüyorsunuz ve şu an ekranda da görüyorsunuz. Linki açıklama kısmında da bulunmakta. Eğer açıklama kısmındaki linkten tıklarsanız hem siz 15 TL kazanıyorsunuz hem de ben 15 TL kazanıyorum arkadaşlar. Hem bana hem kendinize destek yapmış oluyorsunuz. Beraber kazanıyoruz ve böyle bir grup oluşturuyoruz arkadaşlar. Zaten açıklama kısmındaki referansa tıklarsanız burada otomatik olarak referans kodunuz yazar. Ben robot değilim tuşuna basıyorsunuz ve buraya kayıt oluyorsunuz. TC kimlik numarası isteyecek arkadaşlar. Bunu 18 yaş üstünde olan bir TC'si olan kişilere vermeniz kişinin TC'sini girmeniz lazım arkadaşlar. Annenizin, babanızın, abinizin artık kimin olursa olsun 18 yaş üstünden büyük olursa yeterli oluyor. Bunu neden sizlere çekiyorum 18 yaş üstü olduğu? Çünkü gerçekten kazandırıyor ve ben iki kere ödeme aldım arkadaşlar. Kendi emeğimle ödeme aldım. Şimdi de video çekerek sizlere haber etmek istiyorum. Gerçekten üzgünüm 18 yaş üstü olduğu için ama annenizin babanızın linkiyle kayıt olursanız gerçekten oluyor. Bu arada sizden E-Devlet üzerinden ikametgah onayı isteyecek. O da çok kolay bir şey. E-Devlet'e girdiğiniz gibi zaten sizi yönlendiriyorlar. Sağ üstte barkod numarasını oraya yapıştırdığınızda hesabınızı onaylamış oluyorsunuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hesabımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, sitemize hızlı bir şekilde geçtik. Sitemiz böyle bir ana sayfayla bizi karşılıyor. Eğer siz doğrulama yapmadıysanız burada bir işaret, mavi işaret çıkar. Doğrulamayı da yapmanız gerekmekte. Dediğim gibi açıklama kısmında link bulunmakta. Siteye kayıt olmanız yeterli oluyor. Şimdi paranızı nasıl çekeceğinizi anlatacağım. Para çek bölümüne tıklıyorsunuz ve buradan istediğiniz, yani eğer nasıl diyeyim size, Bitcoin ile çekmek istiyorsanız burada Bitcoin yerleri var. Bunların hepsinden çekebilirsiniz. Biz TL olarak çekmek istiyoruz. Burada Türk lirası bulunmakta. Türk liraya giriyoruz. Saat 4'ten sonra EFT ile çekeceğiniz para ertesi iş günü banka hesabınıza geçer vesaire demiş. Biz Papara'dan çekeceğiz. Papara hesabıma göndermek istiyorum diye bir ikon var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Papara hesabımızın, ben sallıyorum, numarasını giriyoruz. Buraya istediğimiz miktarı giriyorsunuz. Sonra da try check diyorsunuz ve ödemenizi alıyorsunuz. Normalde bu ödeme siz nasıl kazanacaksınız onu anlatayım. Buradan para kazanmak eğer istiyorsanız telefondan girmeniz ve referans kodunuzu almanız gerekmekte. Referans kodunuzu aldıktan sonra arkadaşlarınızı paylaşıp buraya kayıt etmeniz gerekmekte arkadaşlar. Kayıt ettiğiniz her kullanıcıdan 15 TL kazanacaksınız. Kazandığınız para da eğer siz o kullanıcıyı kayıt ettiyseniz o kullanıcı da 15 TL kazanacak. Kesinlikle birbirinizden para falan eksilmiyor. Bitay sizlere özel olarak bunu veriyor. Hiçbir sıkıntısı da yoktur. Ben zaten gördüğünüz gibi TC kimlik numaramı onayladım. Her şeyimi yaptım arkadaşlar. Sıkıntısız şu an kullanıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bu videoda like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.